Balyoz davasının Yargıtay'daki temyiz sürecinin dördüncü gününde dokuz avukat yirmi üç sanık adına savunma yaptı. Kuzey Deniz Saha Komutanı Mehmet Otuzbiroğlu'nun avukatı Köksal Bayraktar, Silivri Mahkemesi'ni anlattı. Ünlü yazar Franz Kafka'nın sözleriyle.
Silivri Mahkemesi savunma hakkımızı kısıtlamamış, katletmiştir. Generallerin yargılandığı duruşma salonu kilitlenmiş, generallere köle muamelesi yapılmıştır. Kendimizi Kafka'nın romanındaki böcek gibi hissettik. Bizi böcek gibi ezdiler.
Bayraktar'ın alıntı yaptığı tek isim Kafka değildi. Orhan Pamuk'un Yeni Hayat romanına da atıfta bulundu.
Generaller on sekiz yılla yargılanıyor. Derdimizi anlatamıyor, göğsümüzde yafta taşıyoruz. O yaftanın düşüp düşmeyeceği de şüpheli. Bir kitap okudum, hayatım değişti diyor Orhan Pamuk, Yeni Hayat isimli kitabında. Benim müvekkilimin hayatı da iki dijital veri yüzünden değişti.
Köksal Bayraktar bu kararın bozulması Türk yargı tarihinde bir dönüm noktası olacak diye konuştu.